Hadi uç. Paolo Carbelleria. Kafanızda bir soru işareti varsa acıkmış gibi hissedersiniz. O soru ortadan kayboluncaya dek hiçbir şey düşünemezsiniz. Ama anneniz size yanıt vermiyorsa tek bir çıkış yolunuz vardır. Bir şeylerle meşgul olmak. Ben Biblo'yu özgürlükle tanıştıracağım. Adım adım özgürlükle tanıştıracağım. Öncelikle artık ona kanaryam demeyeceğim. Kimseye ait olmadığını söyleyeceğim. Çok güzel öttüğünü, başka kuşların da onu duymak istediklerini söyleyeceğim. Sonra onu bir ormana götüreceğim. Tabii elimde kafes, epeyce yürümem gerekecek. Çünkü buralarda artık bir orman bulmak pek de kolay değil. Şöyle güçlü bir ağaç arayacağım. Ardından kafesi de yanıma alıp hop bir dala oturacağım. Yağmuru, rüzgarı dinleyeceğim. Bir çatının altından hissedemediğim her şeyi hissedeceğim. Aslında birlikte hissedeceğiz. Artık korkmadığında kafesi onun için açacağım. Kanaryo Biblo başını çevirecek. Kollarını kocaman açacağım. Zıplayacağım, zıplayacağım, havada süzüleceğim ve düşmemeye çalışacağım. Çok geçmeden anlayacak. Bir gün başını dışarı uzatıp o dala çıkacak. Kanatlarını kocaman açacak. En sonunda özgür kalarak uçup gidecek. Hikayeyi beğendin mi? Şimdi sen de Kanarya Biblo'yu yapmak ister misin? Eline bir kuş şablonu al ya da kendin çizebilirsin belki. O kuş şablonuna mandaldan bir ayak yapıp altına takıp onu renklendirirsen sen de Kanarya Biblo'yu canlandırmış olursun. Belki onu özgür bırakmış olursun. Hoşça kal.